Evet, geldik şimdi fonksiyon grafikleri çiziminde şöyle bir hareketimiz var. Şuradan eğer bir tam kare varsa, eğer buradaki parantezin üstünde bir, buradaki parantez üstünde bir varsa tam kareler teğet, parantezlerin üstünde tek kat kök varsa kesen kesen olacak. Ben şimdi burada birer örnek yazmaya çalışayım. Şunu eksi bir yazdım. İşte şunu da mesela kaç yazalım çalıştırabilsek bir yazdık. Şunu da bir çalıştıralım bakalım. Şunu da eksiye doğru gidelim. O da bir oldu. Şunu eksiye gitsek. Evet. Şimdi böyle ayarladık nihayet. Şuranın kökü eksi birdir. Şunu sıfıra eşitlesem ben, bunun kökü eksi birdir. Kare olduğuna göre teğet olacak. X eksi bire teğet olacak. Şuranın kökü eksi ikidir. Üstünde bir olduğu için şurada. Parantezin üstü bir olduğu için kesecek. Şuranın kökü birdir. Burada da kesecek. Çiz bakalım dedik. Çizdi. Gerçekten eksi bire teğet. Eksi ikiyi kesiyor. biri de kesiyor. Eksi bire teğet. Eksi ikiyi kesiyor. biri kesiyor. Başka değerler de verebiliriz. Bunu silelim. Bir daha çizelim. Sildim. Bir daha çizdim. Teğetlik var eksi birde. Diğerlerini de kesiyor. Başka değerler de verilebilir. Şimdi bu değerleri değiştirdikçe başka grafikler oluşturmuş olacağız. Burasını bir yaptık. Burayı üç yaptık. Burayı iki yaptık. Şu x eksi birin sıfır olduğu yer x eşittir birde bunun içi sıfır oluyor. Yani x eşittir birde teğet, x eşittir üçte kesen, x eşittir ikide kesen. Çiz kardeşim dedik. Aha da nerede? Çizdi mi? Çizdi. Gerçekten birde teğet, üçte kesen, ikide kesen. birde teğet, ikide kesiyor, üçte kesiyor gibi bizim buradaki bu atraksiyonumuzu daha da arttırabiliriz. Şimdi bu örneğimizde işte baş katsayımız iki, x eksi birin karesi birde teğet olacak. X eksi dördün birinci kuvveti burada da kesecek. Çizelim bakalım onu. Çizdik. Aa, gerçekten burada ne olacak? birde teğetlik var, birde teğetlik var. dördü kesiyor. Yukarıya doğru gidiyor. Bunu da bir örnekle geçmiş olalım. Bizim şu an vaktimiz yerimiz yok. Niye böyle yapıyoruz? Fonksiyon grafikleri de işe yarayacak olan kısmı söyleyeceğiz şimdi. Polinom fonksiyonun grafiğini çizerken böyle bir polinom fonksiyonun grafiğini çizmek için aşağıdaki adımları yaparsak işimiz rahat olur. Eksenleri kestiği noktaları bulurum. X'e sıfır veririm, y eksenini kestiği noktayı bulurum. Y'ye sıfır veririm, x eksenini kestiği noktalar, az önce de gösterdiğim gibi teğet olan noktalar, kesen noktalar varsa onu bulurum. Sonsuza gönderirim x'i, limit haline bakarım. Nereden gelip nereye gittiğine dair bir kanaat getirmiş olur ee, bize. Hemen bu geri geliyorum ben. Nereden gidiyor sonsuza? X bir artı eksi sonsuza gittiğinde, x sonsuza gittiğinde fx sonsuza gidiyorsa şöyle yukarıya gidecek. X'imiz eksi sonsuza yani buraya gidiyorsa, bu da artı sonsuz çıkıyorsa yukarıya gidecek. X eksi sonsuz, limiti de eksi sonsuzsa x'in eksi sonsuz, y'nin eksi sonsuz olduğu yer bu bölge şurada olacak kolu. X artı sonsuz ama y eksi sonsuz olursa şurada olacak kolu gibi ifade edeceğiz. Fx fonksiyonun birinci türevinin işareti inceleyerek artan azalan olduğu noktaları bulabilirim. Maksimum minimum noktaları yani ekstremumları bulabilirim. İkinci türevine bakarak konkav, konveks ve dönüm noktasını bulabilirim.
Efendim değişim tablosu yaparak grafiği çizebilirim. Bu son üç maddeye test sorularının çözümünde fazla gerek duyulmaz. Yani bize bir test sorusu verdiği zaman biz şıklar üzerinden eleme yaparız canım. Bu kadar kafa şişirmeye gerek yok. Şıklar üstünden eleriz, soruyu çözmeye çalışırız. Ama her zaman öyle olmayacak. Şimdi biz bu örneği çözelim. Yukarıda grafiği verilen üçüncü dereceden fx fonksiyonunun apsisi x eşittir iki olan noktasında çizilen teğetin eğimi kaçtır? Eksi ikiyi kesmiş mi? Eksi ikiyi kesmiş. bir de teğet. O zaman bu fx bir baş katsayısı var. Eksi ikiyi kesiyorsa x artı iki çarpanını içerecek. X eşittir bir de teğet ise x eksi birin karesi olacak. Ben baştan az önceki çizimler yapıp değişik değişik çizimler yapmaya çalıştığım şey burada işe yarıyor işte. Teğet oluyorsa bu noktada, teğet oluyorsa çift katlı kök var. Kesiyorsa tek katlı kök var. X artı iki üzeri bir, x artı ikinin kübü, x artı ikinin beşinci kuvveti gibi değişik şeyler olabilir. Ama üçüncü dereceden dediği için bizim fonksiyonumuz böyle olacak. Bitmedi. Bitmedi. Yanında bir de sıfır hesaplıyoruz. sıfır yazınca nereden geçiyor fonksiyonum? birden. Y'si bir, x'e sıfır yazıyorum. Y'si bir, x'e sıfır yazıyorum. bir, a çarpı iki çarpı eksi birin karesi. Demek ki bir bölü ikiymiş a. Demek ki bizim fonksiyonumuzun grafiği, ben şuraya yazayım. A'yı bir bölü iki buldum. bir bölü iki çarpı x artı iki çarpı x eksi birin karesi. Tamam, bulduk. Fonksiyonumuzun denklemini nihayetinde bulduk. Şimdi bunun türevini alacakmışız. İki noktasındaki teğetinin eğimini bulacakmışız. Alıyorum. Ben bunun türevini şuraya alıyorum. F üssü bir bölü iki duruyor. Birincinin türevi bir çarpı ikinci artı bir bölü iki duruyor. X artı iki duruyor. Şimdi ikincinin türevi, şunun türevi üst başa gelir, üst başa gelir, üst bir azalır ve içinin türevi aldım. Şimdi direkt olarak buna ne yazacakmışım? Türevini aldım nihayetinde ben, kocaman bir ifade. İki noktasındaki teğetinin eğimi M T, yani f üssü ikiyi yazıyorum. bir bölü iki duruyor, bir duruyor. ikiden bir çıkar birin karesi. bir bölü iki duruyor. iki, iki daha dört, onu da yazdım. Çarpı iki var. ikiden bir çıkar bir. İşte olay bu. Yani şurası bir bölü iki. Şurası bir bölü iki. Şurası da sekizi ikiye böl dört. dört buçuk. dokuz bölü iki cevabımız E seçeneği olacak. Bir daha toparlamak gerekirse teğetlik varsa çift kat kök, kesen varsa tek kat kök. Bir tane daha örneğimiz. İşte bu test sorularından bahsettiğimiz bir de bu. Ben şimdi burada beşinci dereceden bir polinom fonksiyonun grafiği verilmiş diyorum. Denklemi bunlardan hangisidir kardeşim? Aşağıdakileri yana aldık tabii biz.
Hemen bakıyorum ki teğet olan yer ahanda eksi iki. Eksi iki teğetse bizim grafiğimiz, şey düzeltiyorum, denklemimizde böyle bir şey olacak. iki teğet mi kardeşim? Teğet. O zaman bizim denklemimizde böyle bir şey olacak. biri kesiyor mu? Kesiyor. Denklemimizde böyle bir şey olacak. Yani x eksi ikinin çift katlı kök, x eksi ikinin karesi, x artı ikinin karesi. Burada x eksi ikinin karesi var, x artı ikinin karesi var. Çok güzel. Bir de x eksi bir var. Güzel. Sanki A seçeneği oluyor gibi. Buraya bakıyorum. X artı ikinin karesi, x eksi ikinin karesi var. Buraya bakıyorum. X artı iki hepsinde var. Sadece beşinci derece dediği için şurası kare, burası da dört olduğu için bunu eleyebilirim. X eksi bir olacağından x eksi bir burada var, burada var. Şu üçte C'de yok. Bunu da eleyebilirim. Bir başka değer sıfır verdiğim zaman x'e sıfır verince kaçtan geçiyormuş bizim fonksiyonumuz? Eksi on altıdan. sıfır verelim biz şimdi. sıfır versem ben buraya ikinin karesi dört. Başta da iki çarpanı var. sıfır versem ben buraya eksi bir. sıfır versem eksi ikinin karesi dört. Gerçekten bunu çarpsam eksi otuz ikiye gider. Eksi otuz iki değildi. Kaçta kesiyordu? Eksi on altı. Bu da gitti çöpe. Kaldı bu ikisi. Bunlardan biri bakalım hangisi? Herhalde D seçeneği. D seçeneğine sıfır vereyim. sıfır verdim. ikinin karesi dört. sıfır verdim. Eksi bir kaldı. sıfır verdim. Eksi ikinin karesi dört. Çarptım. Eksi on altı tuttu mu cevabımız D seçeneği. Uzun uzadıya çözüm yapmayacağız. Bu ama uzun uzadıya çözüm yapmayacağız ama şuradaki teğet olmanın, buradaki teğet olmanın ve buradaki kesmenin eksi ikideki teğetlik x artı ikinin karesi, ikideki teğetlik x eksi ikinin karesi, birde kesiyorsa x eksi bir gibi bir ifade bizim söz konusu denklemimizde olmalı. Geldik rasyonel fonksiyonların grafikleri nasıl çizilir? Şöyle çizilir. İlk önce asimptot kavramı vardır. Düşey asimptot, yatay asimptot, eğri ve eğik asimptottan bahsedeceğiz. Eğrinin en az bir kolu sonsuza uzanırken bu kol üzerinde alınan değişken bir nokta ile belli bir doğru veya eğri arasındaki uzaklık sıfıra yaklaşıyorsa bu da ne kardeşim? Bu doğruya veya eğriye eğrinin asimptotu denir. Sonsuzda kesen doğru demek Türkçesi, tek lafla söylersek. Limit hali bir başka ifadeyle. Düşey asimptotsa fonksiyonumuzun sonsuza gitmesi, yani bir başka ifadeyle paydanın sıfır olması kardeşim. Artı veya eksi sonsuza gidiyorsa buna düşey asimptot diyeceğiz. İşte bu düşey asimptot şudur. Bu tarafta artı sonsuza, bu tarafta eksi sonsuza gidiyor. Sanki sonsuzda, sanki eksi sonsuzda kesiyormuş gibi, ulaşıyormuş gibi. Şu kırmızıyla çizilen, kesik kesik çizilen x eşittir a doğrusuna düşey asimptot diyeceğiz. Düşey asimptot paydayı sıfır yapacak. Evet, o en son bilgiyi de söyleyelim. Gerçekten şu sarıyla yazılan çerçeve asıl işimiz. Bizim paydamızın sıfır olduğu nokta. Hemen örnek.
Fazla kafa şişirme. Hemen örnek. Eğrisinin düşey asimptotlarını bulalım. Bulalım kardeşim. Paydanın sıfır olduğu yer. on sekiz eksi x karenin sıfır olduğu yere bakacağım. on sekiz eşittir iki x kare, dokuz eşittir x kare artı eksi üçtür söz konusu. Yani demek ki bizim düşey asimptotlarımız çizilmeye, çizilmeye değer bir şekilde gösterilseydi birisi burası, diğeri, diğeri şurası. Yani bizim grafiğimizin kolu atıyorum biri buradaysa diğeri şurada. Belki işte biri şuradaysa biri de burada gibi yorumlar yapacağız. Ama sadece şimdi düşey asimptotu bul dedik. Geldik yatay asimptot. Yatay asimptot da fonksiyonun limit halidir. Toparlarsak düşey asimptot paydanın sıfır olduğu noktalar, yatay asimptot limit hali, işte sana limit. Yani yine x eksi sonsuz veya artı sonsuza gitsin. Önemli değil. Bizim y eşittir fx'imiz herhangi bir b değerine yaklaşıyorsa, yani bunun eksi sonsuzda da artı sonsuzda da x'in eksi sonsuza, x'in artı sonsuza gittiğinde karşıma b veya böyle bir b doğrusu y eşittir b noktası çıkıyorsa buna eğrinin düşey asimptotu denmez, yatay asimptotu denir. Burası yanlış olmuş. Yatay asimptotu denir diye düzeltelim. Evet, yatay asimptot budur işte. Y eşittir b doğrusu. Yani sanki bu geliyor, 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 geliyor. Sonsuzda buna kesişiyormuş gibi, ulaşıyormuş gibi. Bu da böyle geliyor, geliyor, geliyor. Sonsuzda ulaşıyormuş gibi diyeceğiz. Biz bunlara işte yatay asimptot diyeceğiz. Aradaki tabii ne diyorsun kardeşim? Şunu diyorum. Yani fx'in derecesiyle gx'in derecesine dikkat edeceğim. Bu şekilde ise eşit veya aşağısı küçükse, yani gx'in derecesi fx'ten büyük eşitse bu şekilde yatay asimptot vardır. Ancak o şekilde yatay asimptottan bahsedebileceğiz. Örnekleyelim. Yatay asimptotunu bulalım. Bulabiliriz. Yukarıda en yüksek derece x kare. Aşağıda en yüksek derece x kare. Ben bunu limit artı sonsuza da eksi sonsuza da göndersem limit kurallarından en yüksek dereceli terimlerin katsayıları oranından, yani bunun limiti şuradan gelir. iki bölü birden bir gelir. Bunun yatay asimptotu ne bir gelir canım? iki gelir. dört işlem zayıf. Y eşittir iki doğrusu. Çizmek isteseydik biz bunu. Y eşittir iki doğrusu yatay asimptottur. Bunun için işte şuradadır. iki buradadır. Y eşittir iki yatay asimptottur bu eğrimiz için. Bir başkası eğrisinin simetri merkezinin koordinatları nedir? Bu da yeni bir tanımmış gibi oluyor. Simetri merkezi bir grafik çizilirken Düşey asimtot ile düşey asimtot ile yatay asimptotun kesiştiği noktaya simetri merkezi denir. Yani ben bu simetri merkezini A noktası desem, bu A noktasını biz A noktasını düşey asimtot virgül yatay asimtot şeklinde yazabiliriz. A noktasının x bileşeni düşey asimtot, y bileşeni yatay asimptottan gelir. Buna simetri merkezi denir. O zaman hemen bunun düşey asimptotunu buluyorum. Paydayı sıfır yapıyorum. Paydayı sıfır yaparsam x eşittir dört bölü b geliyor. Buradaki x bileşeni kaçmış? iki. O zaman ben bunu ikiye eşitlersem b kaç çıkıyor? iki. Tamam. Şimdi geldik. Şimdi geldik yatay asimptota. Bunun limitini alıyordum. Bunun limiti hemen şu katsayılar oranından sonsuza göndersem x'i. Bu katsayılar oranından a bölü b'dir. Bunun limiti yani yatay asimptotu. Bunun yatay asimptotu da şuradan belli. Y eşittir birmiş. A bölü b eşittir birmiş. Yani A B'ye eşitmiş. A B'ye eşitmiş. B iki, A da iki o zaman. Tamam, güzel. ikiye iki. ikiye iki simetri merkezi düşey asimptotla yatay asimptotun kesiştiği noktaya simetri merkezi deniyor. Paydanın kökü düşey asimtot, fonksiyonun limit hali yatay asimtot. Bir tane daha. Doymadık. Bir tane daha. Yatay asimptotlarını bulalım. Burada işin içinde mutlak değer var. Mutlak değer varsa bir artı bir eksi olarak hesaplama yapmam lazım. Eksi sonsuz burasını eksi yapar. O zaman orası eksi x çıkar. Şöyle olur. Bunun limit haline bakacağım. Bunun limit haline bakacağım. Eksi sonsuz mutlak değeri eksi yapar, dışarı çıkarken eksiyle çarpılır. X artı bir bölü iki x artı üç. Bunun limit hali şuradan katsayıların oranından bir bölü iki. Artı sonsuz şurayı artı yapar. O zaman artı x çıkar. Onu da x çıkardım. Artı sonsuz. Oraya artı yaptı. Onu da artı çıkardım. Yani limit, limit x giderken artı sonsuza üç x artı bir bölü iki x artı üç. Bunun da limit hali aynı dereceli katsayılar olduğundan x'ler üç bölü iki. Bunun iki tane yatay asimptotu var. Biri y eşittir bir bölü iki doğrusu. Y eşittir bir bölü iki doğrusu. Diğeri de y eşittir üç bölü iki doğrusu olarak adlandırılır. Şimdi eğik ve eğri asimptotla devam ediyoruz. İşte rasyonel bir fonksiyonun, rasyonel bir fonksiyonun ne demek istiyorsun? Ben şimdi özetlemeye çalışacağım. Şöyle bir fx bölü gx rasyonel fonksiyonun limit halini alacağım. X'imiz eksi sonsuza veya x'imiz artı sonsuza gittiğinde Y eşittir hx doğrusu, hx doğrusu veya eğrisi asimptottur. Ne demek oluyor? Şöyle oluyor. İzah edelim şimdi. İşte ya bir tane doğru çıkacak ya bir tane eğrisel, kesik kesik çizdiğimiz kırmızıyla göstermeye çalıştığımız yer asimptot. Burada yani ya bir doğru çıkacak karşıma ya bir eğri çıkacak. Bu fx ile gx'in dereceleri farkı bir ise doğru çıkacak. Fx ile gx'in dereceleri farkı iki, üç veya daha fazlaysa eğri çıkacak. Aslında bunu kastediyoruz. Bunu nasıl yapacağız? İşte az önce de söylediğimiz gibi eğik veya eğri asimptot diyeceğiz. Bölme yaparak bulacağız. Burada bir polinom bölmesi yapacağız. Bu şekilde ifadeyi izah etmiş olacağız. Örnekleyelim tabii. Hemen varsa eğik ve eğri asimptotunu bulalım. Bunun üst taraftaki fonksiyonumuzun derecesi iki, alt taraftaki fonksiyonumuzun derecesi bir. Arada bir fark var. Ben bir bölme işlemi yapayım. X kare artı x artı ikiyi böleyim. Böleyim x artı üçe. Hemen burada x kare var. X kare artı üç x. Çıkarayım taraf tarafa. X kareden x kareyi çıkardım gitti. X'ten üç x'i çıkardım. Eksi iki x artı ikiden çıkacak bir şey yok. Eksi iki ile çarpıyorum. Eksi iki x eksi altı. Çıkarıyorum sekiz. Bu beni ilgilendirmez. Önemli olan şudur. İşte burada y eşittir x eksi iki birinci dereceden. Bu eğik asimptot. Eğik. Eğik asimptot. Asimptot. Yani eğik şekilde duran bir doğru. Y eşittir x eksi iki doğrusu. Nereden geçer o doğru? Onu ben bir bulmaya çalışayım. X'e iki versem y'si sıfır. X'e iki versem y'si sıfır. Tamam. X'e sıfır versem y'si eksi iki. O da tamam. İşte söz konusu eğik asimptot şudur. Y eşittir x eksi iki doğrusudur buradaki eğik asimptot. Bir başkası eğik veya eğri asimptotunu bulalım. Aradaki fark kaç? üç. Hemen bölme yapıyorum. Yukarıdaki x kübü, pardon aradaki fark üç değil, aradaki fark iki. Aradaki fark iki ise bir parabol gibi bir şey çıkacak herhalde. Bölelim bakalım biz bunu şimdi. Şunu bir x kare ile çarpayım ben. X küp artı iki x kare olur. Çıkarayım. Eksi iki x kare kalır burada. Eksi iki x ile çarpayım. Eksi iki x kare eksi dört x. Çıkarayım. dört x artı dört ile çarpayım. dört x artı sekiz. Çıkarayım. Eksi sekiz beni ilgilendirmez. İşte şurasıdır bizim söz konusu asimptotumuz. Y eşittir. Bir eğri çıktı. Bir parabol eğrisi çıktı. Bir parabol eğrisi çıktı. Buna da eğri asimptot. Eğri asimptot denir. Biz grafiği şimdi çizmekle uğraşmayalım. Asimptotlar bu. Şimdi gelelim rasyonel fonksiyonların grafikle ilgili bir atraksiyonumuz daha var. Biz burada değer versek şimdi gene buraya bir değer versek. Şuraya evet eksi bir versek. Şuraya da bir değer versek.
Evet, bir olsun, tamam, fazla hareket etmiyor. Canı sıkıldı herhalde. Paydanın köküne baksam. Paydayı sıfır yapan x değeri x eşittir birdir. Bu düşey asimptottur. Bir de düşey asimptot çıkacak. Payın kökü x artı birin sıfır olduğu yer eksi bir. Eksi birde de kesecek. Demek ki düşey asimptotumuz bir. Eksi birde de kesmesi bekleniyor. Çizelim bakalım. Çizdik işte. Gerçekten x eşittir bir düşey asimptot. Şurada çizmiş olduğum düşey asimptot. X eşittir eksi birde kesiyor. Gerçekten kesiyor. Bunun limitini alsaydım, bunun limit hali x'leri sonsuza gönderseydim, bunun önündeki bir katsayısıyla bunun önündeki bir katsayısını birbirine bölsem bunun limiti bir. O da yatay asimptot. İşte o da burada çizilmiş. Demek ki bizim fonksiyonumuzun simetri merkezi şuradadır. Kollardan bir tanesi böyledir. Diğeri de böyledir. Bunu bu şekilde ifade edebiliriz. Başka değer de yazabiliriz. Bunu silelim biz şimdi. Sildik. Mesela şuraya evet üçe getirdik. Ne bileyim aşağıya. O da çok gitmeyecek. Hadi üçe geldi ama dörde getirdik. Güzel. Hemen ben bunun düşey asimptotunun x eşittir dört doğrusu, x eşittir üçte x eksenini kestiğini, limitinin de bir olduğunu, yatay asimptotunu söyleyebilirim. Düşey asimptot x eşittir dört doğrusu, yatay asimptot y eşittir bir doğrusu, x eşittir üçü de keser. Çiz bakalım dedik. Çizdik işte. Gerçekten burada x eşittir dört doğrusu çizilmiş. Aslında şöyle kesik kesik çizmek lazım. İşte bu düşey asimptot. Şu da yatay asimptot. Y eşittir şöyle bir doğrusu öyle devam ediyor. Gerçekten bunun limiti bir. Ve x eşittir üçte kesiyor. Payın kökü üçte de kesiyor. Değişik değişik atraksiyonlar söylemek mümkün. Bir tane daha. Bu sefer baş katsayıya göre de olay değişiyor. Mesela şuraya bir eksi bir yazdım. Şuraya da bir, şuraya da bir üç yazdık. Güzel yazabildik nihayet. Şuraya da evet bir yazdık. Güzel. Bunun düşey asimptotunun bir olduğunu, x eşittir üçte x eksenini kestiğini, şunun limitinin şuradan, şunun limitinin yani x'leri sonsuza gönderdiğimde eksi bir bölü artı birden eksi bir olduğunu, yatay asimptotunun eksi bir olduğunu, düşeyin de bir olduğunu söyleyerek hemen bir tane örnekle iktifa edelim. Çizdik işte. X eşittir bir düşey asimptot, gerçekten söylüyor. X eşittir bir düşey asimptot. X eşittir, y eşittir eksi bir limit hali, işte şurada eksi bir limit hali yatay asimptot. X eşittir üçü de kesiyor. İşte x eşittir üçü de kesiyor fonksiyonumuzun grafiği. Bunların kesiştiği şu noktaya da simetri merkezi denir.